Akkuyu'nun ritmi günden güne yükseliyor. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin tek kalemdeki en büyük yatırımında sona geliniyor. Ve bugün Türkiye'nin ilk nükleer güç santrali Akkuyu'da dördüncü reaktörün temeli atılıyor. Tünelin ucundaki ışık Türkiye'yi aydınlatmaya hazırlanıyor. Günler bir bir azalırken Türkiye'nin ilk nükleer güç santrali her gün biraz daha yükseliyor. Ve Türkiye için o gün gelecek. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Türkiye'nin yeni enerjisi Akdeniz'den doğacak. Toplam dört bin sekiz yüz megawattlık dört reaktörle çevreci, rekabetçi ve güvenilir enerjinin yeni kaynağı olacak. Akkuyu enerjisiyle geleceğe hazırlanıyor. Türkiye'nin yarınları için bugünden geleceğe uzanıyor.